Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda tekim. Ee, bakalım belki Rami gelebilir. Şimdi çoğu yorumu okudu, okuyorum arkadaşlar. Şimdi bu taraftan rüzgar geldiğinden dolayı e, siz de yorumlara yazmışsınız. E, oraya branda çekersen kardeşim çok güzel olur demişsiniz. Ben de bir tane branda aldım arkadaşlar. Şöyle beş metreye iki, biliyorsunuz bizim yani her zaman <laughs> kullandığımız brandalardan. Şöyle fiyatı da işte altmış beş yetmiş lira olması lazımdı. Ee, böyle bir tane branda aldım arkadaşlar. Birazdan e, kamerayı oraya koyacağım. Onu yapacağım. Ondan sonra odun keseceğim. Çünkü odunum kalmamış. Ondan sonra şöyle şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bunu da bitirebilirim belki. Bilmiyorum, zaman kalırsa. Sonra tavuklara bakarız. Ee, sonra videonun sonuna geliriz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Başlıyorum. Evet arkadaşlar. Telim burada, kelbetanım burada, e, brandam burada. Eldivenleri taktım, başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bitirdim. Şimdi biraz böyle şey olmuş olabilir ama <laughs> yani oldu. Şimdi testini yapalım. Arka tarafa geçeceğim. Bakalım rüzgar var mı yok mu? Tabii arkadaki bir tane teli de gevşemiş. Onu da sıktıktan sonra ne olacak abi? Biraz daha gergin olacak. Rüzgar vursa da yalpalanma olmayacak. Yere zaten kasıklar falan çaktım ama şimdi onları ayarlayacağım. Şimdi bak bu tel mesela. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, ne yapıyorsun lan burada? Şerefsiz. Şimdi şu gördüğünüz tel var ya arkadaşlar, bu boşanmış. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi ben bunu da güzelce çektireceğim de ee, birazdan onu da çektireceğim. Böyle kas katı duracak. Yani şu mesela şuradaki tel şunu böyle bağlayınca aşağı doğru çekiyor. Evet arkadaşlar, şu an rüzgar yok. Evet, testini de yapıyorum. Gayet de güzel oldu. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar. Aslında bir tane daha alıp şuradan şöyle oraya kadar da olabilirdi ama şu ikiye beş e, onu öyle yaptık. Bir tane daha yapabilirim. Yani çok fazla yorumda gördüm. E, kardeşim branda çekemiyor musun etrafına, üstüne, yanına, sağına, soluna? E, biraz maliyetli oluyor arkadaşlar. O da zamanla yapabileceğim bir iş. İşte şimdi bunu aldım. E, belki bakarsınız bir tane daha alırım, oraya çekerim. E, ondan sonra şu Buralara da çekebiliriz. Bakalım inşallah. Şöyle şöyle komple branda da çekebilirim yani. Onlara bakacağım abi. Yani şu anlık yavaş yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Sizler de like atıp bana destek olabilirsiniz. Neyse şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım akşam. Ee, aynısı ama biraz daha şöyle kapısı biraz daha değişik. Yanında tahtalarım var. Ee, bakalım ben bunu bir halledeyim sizlerle beraber. Yine kamerayı koyacağım kenara. Ee, bakalım nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar şöyle e, bitirdim. Yani yanlarını bitirdim sadece. Şimdi bu önüne kapı falan yapacağım da şimdilik değil, biraz acıktım. E, şurayı içerisinde temizleyeceğim. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar e, bu çatı altlığını biliyorsunuz. Bunlardan bütün kümeslerin içine birazdan gezeceğiz. Tavukları sonra videonun sonuna geliriz. E, şöyle gördüğünüz gibi böyle her tarafını bununla kapattım çatı altlığıyla. Hani yağmur gelse de içeri girmeyecek bir şekilde. Şöyle arkasını da komple yapacağım. Daha tahtalarım var, birkaç tane daha böyle çakacağım falan fistan yapacağız. Ondan sonra öne şöyle şurası zaten çok güzel bir detay. Şuraya bir tane tel yapacağım arkadaşlar. Tel yapıştıracağız buraya. Ondan sonra yanlara da bir şekiller yapacağım. Ee, bak tavuğumuz zaten direkt içine gitti. <laughs> Sevdi. Ee, şöyle zaten onun aynısı ama biraz daha değişiği, rüzgar almayanı. Ee, bir tane güzel bir kapı ayarlayacağım arkadaşlar şöyle şuraya. Ondan sonra bitecek. Ee, içeriye işte civcivlerimiz olsun, işte yarkalarımız olsun. Değişik değişik şeyler koyacağız. Değil mi kızım? He? Değil mi? Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım hindimiz daha bugün de yumurtladı mı diye e, bakacağım. Yok, oturuyor. Ee, şöyle bakıyoruz. Yok arkadaşlar, yumurtlamış. Şöyle gördüğünüz gibi şu kenarlarda boşluklar var. Ee, bunların hepsini işte bununla beraber yapacağım. Onunla komple kaplayacağım abi o siyah şeyle. Branda da güzel oldu. Brandayı da çektim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi geliyoruz geliyoruz. Bu tarafları da aynı şekilde. Bu arkaları da komple zımbalayacağım yani o membran şeyiyle. Membran mı derler artık, ne derler? Kiremit altlığı. Şuralardan da soğuk moğuk artık içeri girmeyecek. Şöyle bakıyoruz. iki, dört tane yumurtamız var. Güzel. Güzel. Erkek erkek hindimiz burada. O da ötüyor. Yorumlarda gördüm abi hindiyi görmedik diye. Ee, ondan sonra Habeşlerin sadece şu kadar havalandırması var. Ee, bunu da biraz daha düşürtebilirim. Belki şu kadar da yapabilirim. Ee, bunu da altını şöyle göstereyim arkadaşlar. İşte makarna falan, civciv yemi. Yani bunlar biraz <laughs> özel besliyorum.
Ee, şu altı komple kalın talaştan, şöyle sert talaştan. Yani altı betonu, ayakları betona değmiyor hiçbir şekilde. Kenarları da biraz vardı. Onu daha yeni aldım. Böyle rüzgar gelmesin diye abi komple. Şimdi burayı da yapacağım. Bitmişti. Şuralardan biliyorsunuz rüzgar falan geçebilir. Ee, ama içerisi gayet sıcak. Altında zaten talaşı var. Ee, <laughs> yemekleri de burada. Hem o yemekten var hem ev yemeği var. Ee, suları da burada temiz bir şekilde. Suluk aldım zaten yeni bir tane. Ee, şöyle gördüğün gibi habeşlerimiz de keyfi yerinde. Yani böyle maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar. Evet, tarafa da bakacağım. Ondan sonra videoyu bitireyim. Abi yemek memek yiyeyim bakalım yani. Değil mi kızlar? He? Burada da sulukları var. Şöyle he, iki tane varmış lan. Güzel güzel. Dur camımızı açalım abi. Camımızı açmazsak olmaz. Ha, camın arkasında da şey varmış. Neyse. İki tane yumurtamız orada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet tamam. Lohmanlar da başladı yumurtlamaya. Reis ne diyorsun bu konu hakkında? <laughs> Nereye kaçıyorsun?
Güzel oldu.
Çok, <laughs> çok güzel oldu. Yani arkadaşlar lohmanlar da yumurtlamaya yavaş yavaş başladılar. Kanka nasıl oldu sence? Güzel değil mi? Çok iyi değil mi ya? Bunun patentini ben alamaz mıyım? He? Olabilir değil mi? <laughs> Yani ya yok, yapılmış mıdır bilmiyorum ama enteresan, değişik, çok pratik, çok kolay. Yani gerçekten çok kolay arkadaşlar. Ee, şöyle yani abi bir tane paleti alıyorsun. Tamam mı? beş onlarını çıkartıyorsun. Yani V, ters V yapıyorsun yani. İki tane aynen çatı gibi iki tane ters V yapıyorsun. Birini öne birini arkasına. Şuradan tahtalarla bir bağlıyorsun. iki, üç, dört bağla. İstersen bir buradan bir de aşağıdan bağla. Ya bu kadar basit, e, pratik. Ne bileyim abi yani istersen branda çek, naylon çek. Torba varsa torbayı makasla kes ortadan öyle yap. Hani hiçbir şey yoksa değil mi? Hiçbir şey bulamıyorsan. Yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizlere öyle e, göstermeye çalışıyorum değil mi kız? Hadi seni yumurta da görelim yani. E, evet arkadaşlar. Şöyle artık videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben daha çok fazla işim var. Buralarda temizlemeye çalışıyorum. Temizliyorum. Sizler de bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.